Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hemen şöyle girelim. Evet, bağlantı hatası. Hemen arkadaşlar internetimizi açtık. Nasıl bağlantı hatası ya? Yeni etkinlik gelmiş. Hemen ona bir bakmak. Karanlık fantaziler. Evet, sevdiğim harita. Kulüp 109, 100 yeni mesaj. Oha. Heyecan falan. Saçmalı ekmek mücadele. Oha. Saçmalı ekmek mücadele kazanmış. Anladık da yani bu kadar niye göndermiş. Bu da hep armasını değiştiriyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Kabul ettim. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şöyle ses açtım biraz. Burada arkadaşlar benim amacım şunu çıkarmak. Nani ve B çok tatlı bir karakter değil mi? Bence de çok tatlı. Bir şey söyleyeceğim yani ben burada bir anlamsızlık fark ettim. Burada açamadığımız sürece nasıl seviye 1 abi? Ha doğru ya. Burada seviye 1 oluyor. Ben de armamı şöyle yaptım. Yani normalde kulübüme ne oldu diyorsanız o kulüp maalesef kapandı arkadaşlar. Çünkü kimse gelmedi. Bekledim bekledim bir üç hafta falan. Ben de yeni kulübe katılmak istedim. Zaten övülenlerde sürekli oynuyorum modu. Şimdi arkadaşlar şurada yeni etkinlik gelmiş. Ben direkt tek hesaplaşmaya gireceğim. Blue modu da alalım. Çok tatlı. Tamam. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar başlayalım. Hemen şöyle kutumuzu alalım. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar kutumu çaldı, gördünüz mü? Şikayet edeceğim ben bunu. Kutumu çaldı. Çok ayıp bir davranış arkadaşlar. Siz de kimsenin kutusunu çalmayın lütfen. Ne oluyor ya? Oha, benim kutularıma göz yumuyor. Tamam tamam hadi. Lütfen bu kutuyu bana bırakın. Ya çok acımasızsınız. Dur lan. Keşke kaçtı. Lan bir dur. Ama gitsene lan. Ama git. Git. Lan. Ya çok acımasızlar ya. Arkadaşlar çok sinirlendim şu an. Selam. Selam yazmış.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an aşırı sinirliyim. Bu arada ben Brawl Pass'ı bitirdim bu arada. Şu an Brawl Pass alsam şu öfkeli Frank bizim olur. Yani şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada yeni kostüm aldım. Hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Nerede? Bu. Bayağı iyi bir yani. Amerikan futbolu oynuyor. Başka da alırım artık. Şu Nita da seviye birmiş. Acıdım, biraz yükselteceğim. Tamam, üçüncü seviye yeter abi. O kadar zaten kullanmıyorum ki. Bak şunu da yükseltelim. Lan altına mı gitti? 32 altınım kaldı. Daha niye yükselttim ben? Botları kapama. Adamlar dostluk maçı yapıyor herhalde. Tamam. Boş ver. Hemen ilgilenmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu an çok sinirliyim. O yüzden yargımızı dağıtacağız bugün arkadaşlar. Yargını neyle dağıtalım? Direkt Lou ile dağıtıyoruz yargımızı. Videoda biraz sıkıcı oldu galiba. Bazı kısımları kesebilirim. Ben hakikliği de bilmiyorum. Yani yeni YouTuber'ım arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacım var biraz. Yani benden çok böyle kaliteli videolar beklemezseniz sevinirim yani. Ben o kadar şeyli bile değilim derken lan oluyor, lan oluyor. Ya çok acımasızlar bunlar arkadaşlar. Ya ben bu tek hesaplaşmadan bıkmaya başladım. Yeni etkinlik açacağım, onda oynayacağım. Tamam. Yalnızım aga be. Knockout oynuyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bunu da takımla birlikte kazanmazsam gideceğim arkadaşlar. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yapacağım? 15 tane kutu biriktireceğim. Ve arkadaşlar ben bu arada yorumları açamıyorum nedense. Öyle bir sıkıntı oldu. Yani niye geldim, niye geldim, niye geldim? Açıl, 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 açıl. Geri gideceğim. Tamam, geri gittim. Güzel. Lan düşman geldi sandım. Tamam. Yorumları açamıyorum ben nedense. Onun için yardımınıza ihtiyacım var. Lan. Tamam, şöyle atalım. Gale, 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 gale kardeşim lütfen yapma. Gale, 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 gale. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Bakalım arkadaşlar. Veli Pro izliyoruz. Bakalım nasıl biriymiş. Hadi oğlum video 5 dakika oldu ya. Zaten bazı kısımları keserim. Yani bazı kısımlar. Zaten eyvah. Öldür onu moruk. Aferin. Aferin adamsınız be kanka. Bir de sesi arada sırada kısıyorum arkadaşlar. Yani direkt yani sonuna kadar kısıyorum. Çünkü kullandığım mobizen uygulamasına da teşekkür ederim bu arada. Umarım telif atmaz. Çünkü o kadar param yok arkadaşlar. Sonra ben o paralarla işte Brawl Pass alacağım. Heh bak takım arkadaşımı kurtardım. Şurada bir ulti atabilir miyiz abi?
Yani yorumları açamıyorum ama herhalde yani benim direkt telefondan kaydettiğim için yorumları açamıyorum. Bu uygulamada herhalde açabileceğim. Aa, kazandık lan. Tamam arkadaşlar, kazandık. Aa, harika. Ne olmuş? Bu arada bu kulübe katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Sadece davetle. Şu an bir üye arkadaşlar. Şu an katıldınız katıldınız. Bir üyesi var. Yeni üye katılmadan gelin derim. Çünkü sınırı dolmak üzere. Şimdi arkadaşlar, evet, yargımızı dağıttık. 6 dakikalık neyse, boş ver. Evet arkadaşlar, yargımızı dağıttığımıza göre hadi bakalım, burada videoyu bitiriyoruz. Lou selam, ne haber kanka? İyiyim abi, sen nasılsın? Tamam tamam, hadi bay bay. Durduralım şöyle.